Şimdiki durağımız İstanbul'da tüyap fuardayız. Özel bir fuardayız. Yanımda önemli bir firmanın müdürü var. İhracat müdürü var sevgili izleyenler. Emek Kapı Sistemleri Emek Grup Nuh Tosun Beyefendi. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de hoş bulduk. İstanbul Yapı Fuarı'nda hep birlikte çok güzel ikinci günümüzü geçiriyoruz.
Nuh Bey, firmanızdan biraz bahseder misiniz bize? İhracat, ithalat, iç pazarda, dış pazarda fonksiyon.
Firmamızın aslında background'una, tarihi historical time'ına baktığımız zaman, geri planda, arka planda <laughs> baktığımız zaman sadece ben 20 yıldır firmada çalışıyorum. İhracat departmanındaki firmamız yaklaşık 50 yıllık metal sektöründe faaliyet gösteren ve sonrasında son 25 yıldır da çelik kapı üretimini profesyonel şekilde yapan bir firmamız. Bugün için gelmiş olduğumuz noktada 30 bin metrenin üzerinde kapı alanıyla birlikte çok ciddi üretim yapıyor. Dünyanın 35'ten fazla ülkesine ihracat gerçekleştiriyor. Yapmış olduğu ürünlerle ilgili olaraksa bunun %70'lik dilimini dış piyasaya, %30'luk dilimini ise Türkiye'nin içerisindeki muhtelif şehirlerden bayilik yöntemiyle dağıtımını gerçekleştiriyor. Tabii bu fuarda korona sonrası bizim için son derece önem taşıyan bir fuardı.
Evet.
Son iki gün içerisinde muhtemelen bunu da soracaksınızdır. Son iki gün içerisinde dolu dolu geçen bir fuara şahitlik ediyoruz. Özellikle dış piyasadan dış katılımcı noktasında çok ciddi bir teveccüh söz konusu. Bizim de burada sergilemiş olduğumuz ürünler ki gerçekten göz doldurduğuna inanıyoruz. Gerek alüminyum kapılarımız, gerek yeni çıkan modellerimiz 2022 tasarımlarıyla birlikte tüm insanların gözünü dolduruyor ve çok ciddi ilgi çekiyor. Bunu da evet.
Gerçekten çok şık modeller var.
<laughs> Eyvallah. Bu vesileyle inanıyoruz ki gerek ülkemiz adına gerek ülkemize döviz kazandırma noktasında, yeni pazarlar bulma noktasında çok ciddi katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Kesinlikle Nuh Bey. Zaten çok başarılı bir firmasınız.
Eyvallah.
Asıl yeriniz nerede efendim?
Kayseri'de fabrikamız, Kayseri'de üretim yapıyoruz. 150'ye yakın çalışanımızla birlikte az önce ifade ettiğim gibi 30 binin üzerinde, 30 bin metrekarenin üzerinde kapı alanımızla birlikte yıllık 30-40 bin arasında kapı üretimiyle birlikte dünyanın birçok ülkesine hizmet vermeye çalışıyoruz. Bütün amacımız bu noktada yeni pazarlar oluşturmak, yeni hedef pazarlara yönelmek. Bunu da inanıyoruz ki 2022 yılında gerçekleştireceğiz.
İnşallah bu fuarın da, bu özel fuarın da aslında katkısı oldu mu?
Tabii tabii, çok ciddi olumlu katkısı, evet.
Pazar oluşumunda.
Tabii tabii, yeni müşterilerin gelmesi noktasında diğer korona dolayısıyla gelemeyen müşterilerimiz de özellikle bu fuara geldiler. Bir taraftan onlarla hasret giderirken bir taraftan da yeni gelen müşterilerle birlikte yeni pazar bulması konusunda çok ciddi katkı sağladı ve sağlamaya devam edeceğine inanıyoruz.
Evet. Çok başarılısınız.
Başta kalite olmak üzere ki kaliteden kesinlikle ödün vermeksizin her günde bu kalitesini artırarak zaten devam ettiriyor. Özel öyle sanıyorum ki buradaki modeller her şeyi anlatmaya yetiyor. Yani konuşmaya da çok gerek yok.
Değil mi?
Her şeyi modeller her şeyi anlatıyor muhtemelen, evet.
Görselleri gösterelim mi seyircilerimize? Hadi görelim.
Nuh Bey, geldik başka bir modelimizin önüne.
Görüyorsunuz şu anda tamamen doğal ahşap kaplamalı, dış yüzeye dayanıklı ahşabımız söz konusu. Aynı zamanda sistem içerik olarak tamamen alüminyum. Alüminyumla birlikte menteşe sistemi, pivot dediğimiz menteşe sistemi ki çünkü bu eni 150 santim, boyu 3 metreye yakın bir kapı söz konusu. Dolayısıyla son derece işlevsel, dış yüzeyde kullanılabilecek, ciddi villalarda kullanılabilecek bir kapımız örneği.
Çok da sağlam değil mi?
Kesinlikle aynen öyle. Tamamen zaten ağırlığından, buradaki kanadın ağırlığından da ortaya çıkıyor.
Sevgili izleyenler, kaç ton vardır?
İçerisi <laughs> Ben normalde 120 kiloyum da bu benden de ağır.
<laughs> Kaç ton vardır bu?
<laughs>
Kaç ton vardır sevgili izleyenler?
Bu kapıları zaten görüyorsunuz. Burada otomatik olarak kilitliyoruz.
Bu modelin özelliğini.
Bu modelin özelliği, bu PVC kaplama yeni bir modelimiz zaten.
Evet.
Parmak izi takılmış. Şimdi parmak iziyle anahtara ihtiyaç olmaksızın otomatik olarak kendisini açıyor. 3 in 1 dediğimiz sistem, üçü bir arada sistem. Hem burada parmak izi var, hem uzaktan kumandası, hem de hırsızlık güvenliğe karşı alarm sistemi oluşturulmuş bir kapı.
Her yerde kullanılabilecek.
Tabii tabii kullanılabilecek bir sistem. Tamamıyla yeni bir dizayn verilmiş, kombinasyon sağlanmış. İçerisi tamamen construction dediğimiz iç hacmi tamamen metalden kaplı. Bununla birlikte izolasyonu sağlayan yine taş yünüyle birlikte oluşmuş olan bir kapı. Farklı modeller, farklı PVC uygulamaları, PVC dışında farklı yine ahşap uygulamaları ama iç hacmi tamamen dolu metal. Gerçekten güvenlik kapısı şeklinde hep birlikte görüyoruz.
Ve çok ağır gerçekten modelleri.
Evet. Normal kilitli, farklı kilit sistemlerinin uygulandığı, tamamen opsiyonel dediğimiz bütün kilit sistemleri gerek parmak iziyle, gerek şifreli, gerek uzaktan kumandalı, gerekse manuel dediğimiz eski sistemle birlikte bütün sistemin hepsinin uygulanabileceği kapılar.
Şu anda en çok revaçta olan hangisi bu fuarda da mesela?
Özellikle fuarda da revaçta parmak izi olanlar revaçta, parmak iziyle birlikte pivot menteşe dediğimiz dış yüzeyde de özellikle dayanıklı olabilecek doğal ahşaplar daha çok göz dolduran modellerden.
Parmak
Yine camlı kapımız var.
Hadi başka modellere bakalım.
Tabii
Hadi bakalım. Evet sevgili izleyenler, geldik.
röportajı da vermiş olduğumuz yer kırılmaz camla birlikte tamamen alüminyum kapı.
Evet. Başka.
Bu şekilde kapatabiliyoruz. Camın kırılma özelliği söz konusu değil. Güvenlik tam olarak sağlanmış. Tabii tabii kırılmaz cam. Güvenlik tam olarak sağlanmış.
Gerçekten sağlam.
Bu şekilde yine dış yüzeyde villalarda kullanılabilecek bir kapı. Diğer kapımız yine dış yüzeyle ilgili. Bu kapılar, yani buradaki ön taraftakilerin tamamı dış yüzeyde yağmura, yaşa, her şeye dayanıklı olan kapılar ki zaten bu dayanım sertifikalarda söz konusu mevcut.
Da var.
Tabii sertifikalı tamamen.
Çok güzel. Çok güzel.
Ki burada zaten detaylar yazıyor.
Ağırlıklı olarak
Bu da örneğin metal, tamamen lazerde açılmış olan metal. Metalle birlikte tamamen alüminyum. Aynı zamanda tamamen alüminyumla ilgili garanti süresi ne kadar diyorlar? Lifetime. İnsanı öldürür. Mezara kadar gidebilecek. Evet. Lifetime <laughs> dediğimiz bir ömür boyu <laughs> garantisi söz konusu.
bir ömür boyu.
<laughs> <laughs> Evet, ömür boyu garantisi söz konusu.
Garantisi var.
Yani bizi mezara kadar götürür, endişe etmeyin. <laughs>
Evet. Bu model benim dikkatimi çekti Nuh Bey.
O da evet.
Bakalım.
Özellikle bu modelde
Çok özel bir model sevgili izleyenler.
alüminyum buradaki kullanılan şey masalarda özellikle şu an kullanılıyor. Hani masaların üzerinde kırılmaz camla birlikte diğer ahşap kombinasyonunun sağlandığı masalarda kullanılan mobilya sektöründeki masalar üzerinde kullanılan yüzey kapıda da aynı şekilde giydirildi ve içerik olarak tamamen alüminyumu görüyorsunuz. Yüzey olarak kırılmaz camla, ki çok ağır olduğu zaten ortada, kırılmaz camla birlikte ahşap kombinasyonunu hep birlikte camın içerisinde, evet doğrudur, camın içerisinde.
Camın içerisinde değil mi Nuh Bey? Çok, çok şık, birbirinden değerli <laughs> modeller. El emeği göz nuru diyoruz değil mi?
Evet, eyvallah, evet, aynen öyle. <laughs>
Bunlar nasıl oluyor peki camın arasında hani?
Bunlar tabii 50 yıllık bir firma olduğumuzu söyledik. Yani 50 yıllık firmanın sonunda da elbette ki bunların da olması gerekiyordu. Tecrübe tek tek nakış nakış işlenmesi gerekiyordu ki işlendi.
Kesinlikle. El emeği göz nuru diyelim mi?
Aynen öyle, el emeği göz nuru. Modelimizde yine farklı olarak bir elektronik sistemi şey yapılmış. Benimki şifrem şey yapmadığından dolayı yine aynı şekilde rakamlara basarak bu aynı şekilde parmak iziydi, bu şifreli şekilde basıyorsunuz, otomatik olarak aynen şifre belirliyorsunuz.
Parmaktı. Bakın sevgili izleyenler, basıyorsunuz böyle şifre belirliyorsunuz.
Otomatik olarak kapı açılabiliyor. Yine burada parmak iziyle birlikte de benim parmağım şu an kayıtlı olmadığından dolayı parmak izini de basarak yine açma şansı var.
Hem parmaklı sevgili izleyenler, gerçekten şık bir model.
Aynen. Şu an mesela parmağım okumadığından, kayıtlı olmadığından dolayı hemen otomatikmen alarm da devreye girmiş oluyor.
Hem parmak hem de şifreli.
Şifreli, evet, ikisi bir arada.
İki tane
Two in one, <laughs> ikisi bir arada. <laughs> Özellikle revaçta olan renkleri birlikte görüyoruz.
bir arada geldi.
Antrasit gri dediğimiz renkler.
En çok nerelerde kullanılabilir?
Bunlar da tamamen yine bina giriş kapılarıyla birlikte diğer villalarda, iş yerlerde, ofislerde hepsinde kullanılabilir.
Ama diğerinde sadece parmak vardı.
Tamamen dış yüzey, parmak vardı onda, doğrusu. Parmak var, onda da yine uzaktan kumanda da var. Uzaktan kumandayla da basıp hani araçtaki gibi uzaktan kumandayla açma imkanınız söz konusu.
Fiyat aralığı olarak fiyatlara gelecek olursak izleyicilerimizi bilgilendirelim bu konuda.
Fiyatlar çok kolay. Yo yo, çok pahalı değil gerçekten.
Makul kaçla kaç arasında efendim?
Kaliteyi ucuza satıyoruz. Yeter ki biz de irtibata geçsinler.
<laughs> Oo, çok iddialı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ama benim en favori modelim bu model.
Harika gerçekten. Yani özellikle bu renkler son dönemin kreasyon dediğimiz revaçta olan renkleri.
Evet, renk olarak da
Evet. Gri renk, evet, koyu gri renk, evet, aynen revaçta olan renkler.
hem parmak hem şifre.
Hem parmak şifreyle.
Gerek iş yeri olsun gerek evde kesinlikle pratik şekilde kullanılabilir.
Aynen o. Eyvallah.
Renk olarak da çok güzel. Çünkü bu yılın 2022 yılının sevgili izleyenler moda olarak gözde renklerinden biri.
Aynen aynen. Gözde olan renklerinden bir tanesi. Gözde renkler hala da devam ediyor.
Başka modellere bakalım.
Başka.
İzleyenler, geldik benim başka favori modelime. Görüyorsunuz efendim, anlatmaya gerek yok. <laughs> Nuh Bey gerçekten
Gerçekten yılın rengi aynı zamanda. Şu an itibariyle yukarıda da yazıyor. 2020 Pantone Very Peri 17 39 38 olarak kodlar da belirlenmiş.
ilk defa böyle bir model görüyorum.
Yılın rengi aslında 2022'nin kreasyonu. Şu an
Bu modelin özelliği nedir?
modelde tamamen bu boyalı aslında. Bu boya ile yapılmış, ahşap üzerine boya yapılmış.
Görüyorsunuz farklı tabii tasarım, dizayn da verilmiş kapıya. Buradaki tabii diğer aksesuarla birlikte güzel bir kombinasyon ortaya çıkmış. Dolayısıyla öyle sanıyorum 2022'de çok ses getirecek kapılardan bir tanesi olmaya.
Kesinlikle 2022 yılının gerçekten favori modeli.
Aynen.
Yine nerelerde kullanılabilir bu model?
Bütün ofislerden tutun da evlerimize kadar, bina girişlerimize kadar, villalarımıza kadar hepsinde kullanılabilir.
Boya olarak ne kullandınız?
Boya olarak yukarıda yazıyor Pantone dediğimiz, özellikle teknik tabiriyle Pantone dediğimiz özel bir boya sistemiyle birlikte boyanmış vaziyette yüzeyler. Açabiliriz.
Manuel sevgili izleyenler.
Evet, bu manuel tabii tamamıyla, buyurun. Manuel merkezi kilidimiz. Burada yarı merkezi açıyoruz. Buradan otomatik olarak ve yukarıdan güvenlik tam olarak sağlanmış vaziyette. Zaten ağırlığından hissediliyor. Her şeyiyle tam güvenliği sağlanmış vaziyette.